beş dakika Adalet'ten herkese merhaba. Geride bıraktığımız haftaya damga vuran olay Ankara'ya yürümek isteyen baro başkanlarının kentin girişinde yaşadıklarıydı. elliyi aşkın baro başkanı yeni barolarla ilgili yeni yapılan düzenlemeye, yapılmak istenen düzenlemeye tepki göstererek bulundukları kentlerden sembolik yürüyüşler gerçekleştirdiler. Yağmura rağmen, soğuğa rağmen, bazen aşırı sıcağa rağmen yürümeyi sürdürdüler. Saatler süren yürüyüşlerin ardından belirledikleri günde Ankara girişinde buluştular. Baro başkanları Ankara girişinde sembolik olarak bir yürüyüş daha yapacaklardı. Daha sonra Anıtkabir'e gideceklerdi. Ancak olmadı. Polis önce bariyerler kurdu, avukatlara, baro başkanlarına engel oldu. Daha sonra yirmi dört saate aşkın bir süre inanılmaz olaylar yaşandı. Baro başkanları itildi, baro başkanlarına hakaret edildi, zor kullanıldı, basın mensuplarıyla buluşmaları yasaklandı, diğer avukatlarla bir araya gelmeleri engellendi. Yiyecek içecek sıkıntısı yaşamalarına rağmen civardaki pastaneye ceza kesilerek hem tuvaletinin kullanması hem oradan yararlanmalarının önüne geçilmeye çalışıldı. Belediyenin gö- gönderdiği çadırlara, çaya, çorbaya el konuldu, yasaklandı ve nihayetinde yirmi dört saate aşkın bir süreden sonra baro başkanlığının iki yüz üç yüz metre kadar yürüdükten sonra Anıtkabir'e gitmelerine izin verildi. Bu yürüyüşü yaptıklarında ne oldu, Anıtkabir'e gittiklerinde ne oldu ve niye engellendi bilinmez. Ancak Türkiye'de e, anayasal bir hak olan yürüyüşü e, tamamen barışçıl amaçlarla, protesto amaçlı bir yürüyüş yapmanın bile bu kadar güç olması oldukça düşündürücü. Ancak baro başkanlarının yaşadıkları sürpriz değil, anımsanacaktır. Bundan yaklaşık iki yıl önce Cumhurbaşkanlığı korumaları bir düğün sırasında oluşturulan engellere karşı çıkan avukatı alıkoydular. Avukatlarla ilgili gözaltı yasağına rağmen suçüstü hali denilerek alıkonulan avukatın ertesi gün fotoğrafları basına yansıdı. Gözleri morarmış, darp edilmiş bir haldeydi ve bunu Cumhurbaşkanlığı korumalarının kendisine yaptığını söylüyordu. O dönem şimdi diğer baro başkanlarının çok tepki gösterdiği Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu bu işin takipçisi olacağını, peşini bırakmayacağını söyledi. Ancak C H P'li milletvekillerinin soru önergesini yanıtlayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun gönderdiği yanıt bu işin peşinin bırakıldığını net biçimde gösterdi. Zira avukatla ilgili olan suç duyuruları tamamen sonuçsuz kalmıştı, dosya kapatılmıştı, Cumhurbaşkanlığı korumaları bu eylemden aklanmıştı. Aynı avukat daha önce ev hapsine alınmıştı. Yani hem darp edildi hem ev hapsi cezası ile karşılaştı hem de daha sonra yaptığı şikayetlerin tamamı sonuçsuz kaldı. Bu da Türkiye'ye özgü bir model. Çünkü Cumhurbaşkanlığı korumalarının herhangi bir yasağa, engele, trafiği engellemeye yönelik tepki gösteren bir vatandaşa, avukat olsun, hakim olsun, savcı olsun, esnaf olsun, kim olursa olsun istediklerini yapabilme haklarının olduğunu göstermesi açısından düşündürücü.
Aslında her şeyin yapılabildiğini gösteren başka bir örnek daha var. Van Gevaş'ta köylülere yapılan işkence fotoğraflanmıştı. Köylülerin o hazin görüntüleri, darp edilmiş görüntüleri meclis gündemine de gelmişti. O dönem İnsan Hakları Komisyonu bu köylülere bu işlemleri yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Köylülerin suç duyuruları ve teşhisleri üzerine bir tane polis hakkında dava açıldı. Ancak işte gece karanlığından, seçilemediğinden ya da başka bir nedenle, ki zaten seçilebilseydi de çok farklı olmayacaktı, bu polis hakkında açılan dava beraatle sonuçlandı. Daha sonra bu karara yapılan itirazlar sonucunda umut verici bir gelişme bekleniyordu ki bu kez e, istinaf mahkemesi olmaz dedi, üç bin lira para cezası ödesin. Yani aynı Cumhurbaşkanlığı korumaları olduğu gibi polisin de belli bir miktarda para ödeyerek insanları, köylüleri, vatandaşı, halkı bu hale getirmeye hakkı var. Türkiye'de işkence sistematik olarak cezasızlıkla karşılanıyor. Baro başkanlarına yapılan da bunu gösteriyor, avukata yapılan da bunu gösteriyor, köylülere yapılan da bunu gösteriyor. Geride bıraktığımız haftanın önemli başlıklarından birisi de C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na verilen hapis cezasının onanmasıydı. Kaftancıoğlu'na verilen ceza tam da İstanbul seçimlerini C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun kazandığı günün yıl dönümünde onandı. Kaftancıoğlu'na sanki sosyal medya paylaşımlarından dolayı ceza verildiğinde sanki dün yapılmış bir paylaşıma ceza verilmiş gibi algılanıyor. Ancak öyle değil. Kaftancıoğlu'nun yıllar önce yaptığı paylaşımlar derlenip toparlanıp bir davaya dönüştürüldü. Kimi insanların, kimi siyasetçilerin, kimi partililerin belli bir tarihi milat ilan ettiği ve o tarihten önceki eylemleri için pişmanlık duyduğunu söylediği ve bunun da ceza hukuku açısından yeterli görüldüğü bir ortamda Kaftancıoğlu'na bu kadar ağır bir ceza verilebilmesi, sembolik günlerde bu ceza ile ilgili onama kararlarının çıkması düşündürücü. beş dakika adaletten şimdilik bu kadar. Herkese sağlıklı ve iyi günler diliyorum.